Arkadaşlar merhabalar, ben Enes. Bildiğiniz üzere yeni bir YouTube kanalı açtım. Şimdi size kısa kısa bu video kanalında neler paylaşacağımı anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak kanalın ana teması spor olacak tabii ki. Neler yapacağız ondan bahsedeyim. Öncelikli olarak hepiniz hayatınızın bir döneminde spora elbet başlayıp tekrar bırakmışsınızdır. Bırakmanız için kendinize sunduğunuz bazı sebepler var. Yani bunlar genellikle bahaneler diyeyim, daha doğru olacak. Özellikle zamanım yok. İşte spor salonuna gidemiyorum, evime çok uzak. Veya düzen oturtturamadım ya da antrenman programları bulamadım gibi bahaneler üretiliyor. Bunların önüne geçmeyi amaçlıyoruz bu kanalda. Ben size ne yapacağım? Size antrenman programları paylaşacağım. Aynı zamanda beslenme programları paylaşacağım. Zayıflamaya yönelik veya kilo almaya yönelik ya da spora başladığımda ne yapmalıyım sorusunun cevabını arayacağız beraber. Örnek verecek olursam ben spora başladığım zamanlarda gerçekten çok zorlanarak gidiyordum. Ve hani bir düzenim, bir disiplinim yoktu. Bu yüzden ilk bir yıl verim alamadım diyebilirim. Ki spora başlayan insanlar çok çabuk verim alma peşinde. Spora başlayan insanlarda ilk akla gelen soru ne kadar zamanda verim alabilirim? Bu sorunun cevabı tamamen size bağlı. Öncelikli olarak gerçekten disiplinli bir şekilde beslenmeye, uyku düzeninize ve spor düzeninize dikkat ettiğiniz zaman çok kısa bir süre içerisinde vücudunuzdaki değişimleri gözle görülür şekilde fark edebileceksiniz. Ben bu videolarla size yol göstermeyi amaçlıyorum. Aynı zamanda internete yazdığınız zaman antrenman, beslenme programları karşınıza milyonlarca sonuç çıkıyor. Bunların hangisini kendinize göre uygulayacağınızı da bilemeyebilirsiniz. Bu yüzden açıklama kısmına İnstagram linkimi de bırakacağım. İnstagram yoluyla bana ulaşım sağladığınız takdirde ben size geri dönüş yapacağım. Böylelikle daha güzel bir şekilde ilerleme kat edebileceğiz. Size de uygun bir şekilde devam etmiş olacak. Aynı zamanda videonun yorum kısmına istediğiniz, hangi videoların çekilmesini istediğinizi yazıp bu yolda ilerlememi de sağlayabilirsiniz. Yani ilk birkaç videonun içeriğini ben belirlemekle birlikte bundan sonraki videolarda soru cevap veya sizdeki talebe göre karşılık verecek şekilde istediğiniz antrenman programlarını, beslenme programlarını da video şeklinde çekebiliriz ki sizin için yol gösterici nitelikte olabilsin. Sonuç olarak böyle bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bundan sonrasında da yeni videolarla yolumuza devam edeceğiz. Bana destek olup kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.